Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi herkes diyor ki hocam bu Bitcoin ne olacak? Altcoin'lerde bir yükseliş gelecek mi? Veyahut da istediğimiz boğayı yaşayacak mıyız? Pariteler hep aynı döngüde mi olacak? Veyahut da rally gelecek mi diye çok söylenti var. Kısadan da olsa şöyle birkaç tane cevap vereceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Sevgili arkadaşlar, şimdi herkesin beklediği bir boğa döngüsü var. Evet. Herkes bunu bekliyor ama bu boğa döngüsü insanlara öyle on x, yirmi x, işte otuz x, yüz x'lik bir kazançlar sağlamayacak. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyelim. Bu boğa döngüsü nasıl olacak? Bu boğa döngüsünde arkadaşlar altcoin'lerden ziyade Bitcoin rallisini yapacak. Zaten Bitcoin rallisini yaptı da. Şimdi herkes diyor ki hocam ya işte buradan e, rally devam eder mi? Veyahut da pariteler yükselir mi? Arkadaşlar şimdi bakın. Şunu biraz net konuşmamız lazım. Biz eğer bir A T H bekliyorsak, yani bu A T H iki günde gelmeyecek. Ama dominans düşmediği sürece, Ethereum yükselmediği sürece ne Bitcoin'de rally gelir ne de altcoin'lere bir yansıma olur. Yani sıra nasıl olacak? İlk öncelikle e, Bitcoin, ondan sonra Ethereum, ondan sonra dominansın düşmesi ve artık markette yükseliş trendi. Yani bunlar olması lazım dostlar. Bakın bunlar olmadığı sürece, bunlar yaşanmadığı sürece biz bir rally malli bekleyemeyiz. Bakın bunu böyle bilin. Ve artık herkese de bakıyorum. Herkes bana diyor ki ya hocam işte çok bunaldık, sıkıldık, yorulduk. E, rally gelsin, altcoin'ler gitmiyor, altcoin'ler yükselmiyor. Ne yapalım, ne edelim? Benim genel piyasa için görüşüm budur. Şayet uzun vadede, uzun vadede işler değişebilir. Yani nasıl değişebilir? İlk öncelikle mesela paritelere baktığımız zaman evet, e, Bitcoin tarafında bir hareketlik var. Ama altcoin'ler bunu hala yaşamadı. Altcoin'lerin bunu yaşaması için ilk öncelikle, bakın ilk öncelikle hala tekrardan diyorum, Ethereum'un yükselmesi lazım ve dominansın düşmesi lazım. Şimdi bazıları bana diyor ki hocam dominans altmış beş seviyesinde ayı gelir mi? Ben şahsen öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Yani dominans buradan işte yetmişe de gitse, yetmişten de dönmese, hani ayı gelmesi için kaça gitmesi lazım ki? Veyahut da nereye gidecek yani? yetmişten sonra zaten direnç, dirençten sonra nereye gidecek? Bizim onu düşünmemiz lazım. Yani dominansın seksen doksan olması lazım. O zaman Bitcoin zaten rallisini hala yapacak. Bakın Bitcoin rallisini hala yapacak. Bitcoin dominans yükseldiği sürece altcoin'ler yükselmez. Bakın Bitcoin dominans yükseldiği sürece altcoin'ler yükselmez. Ethereum'da da keza aynı şekilde.
Ethereum totale bakın ve Ether B T C paritelerine bakın. Yani bunlar düzelmediği sürece biz öyle döndük, möndük, işte boğa başlıyor on x'ler, yirmi x'ler. Ben tekrardan diyorum, artık piyasada on x'ler, yirmi x'ler, yüz x'ler muhabbeti bitti. Yani artık o döngünün içerisinde değiliz. Biz artık, artık arkadaşlar normal piyasanın içindeyiz. Biz artık öyle normal işte yükselişleri değerlendirebileceğimiz, küçükten de olsa stopları değerlendirebileceğimiz bir piyasadayız. Eski bir piyasa yok. Lütfen bunu anlayın. Bakın bazı arkadaşlar diyor ki işte yarın yüz x'lik coin geliyor. Arkadaşlar beni takip edin. İşte bombayı patlatıyorum. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yahu böyle insanlara inanmayın. Böyle insanlara inandığınız sürece siz hep kaybedersiniz. Hep zarar edersiniz. Ben sizlere söyleyeyim. Bakın böyle insanlara inandığınız sürece hep zarar edersiniz. Ya böyle insanlar zaten diye diye sizi mahvediyor. Sonra gelelim. Hocam sizce Ethereum yıl sonuna doğru ne olur? Ben Ethereum'dan yıl sonuna doğru beklentim dört bin dört bin beş yüz dolar arasıdır. Fazla da beklemem. Öyle bazıları diyor on beş bin, yirmi bin dolar. Ben beklemiyorum buraları. Buralar hayal bölgelerdir. Hayal. Ya benim için hayaldir. Olabilir mi? Olabilir ama ben beklemiyorum. Ve, e, çünkü beklenecek gibi de değil. Çok büyük ve çok yüksek hedefler basit değil. E, benim güncel piyasa için görüşlerim bunlardır arkadaşlar. Ben de sizler gibi şu an sadece piyasayı vadeli trade ediyorum. Vadeli de takılıyorum. Vadeli de işlem alıyorum. Bilginiz olsun. Not eklemek istiyorum. Bakın videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.